Merhaba arkadaşlar, Kara Geçit kanalına hoş geldiniz. Paylaştığımız hikayelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeniz bizleri daha iyi yerlere taşıması açısından önemlidir. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi dinlemeler. Merhaba, adım Vural. Mardin Midyatlı, Süryani kökenli, çiftçi bir ailenin ikinci çocuğuyum. Benden iki yaş büyük bir abim var. İlk ve ortaokulu köyümüzdeki hayırseverlerin yardımıyla ayakta duran küçük okulda okuduk. Ama lise çağına gelince işler zorlaştı. Babam bizi ilçe merkezindeki bir yatılı okula verdi. Köyümüz ilçe merkezine çok uzak olduğu için sadece hafta sonları köy minibüsüyle eve gelebiliyorduk. Gittiğimizde de babamıza tarlada yardım ediyorduk. Tarlanın belirli bir kısmı bize aitti. Diğer yerler devlete. Devlet sahip çıkmadığı için biz ekip biçiyorduk. Daha doğrusu babam. Biz liseyi de iyi puanlarla bitirdikten sonra abim Adana Çukurova Üniversitesi'nde, ben de Mardin Artuklu Üniversitesi'nde okuyordum. Her yaz tatilinde olduğu gibi bu yaz tatilinde de köyümüzde vakit geçirecektik. Köyde bizim kadar şanslı olmayan arkadaşlarımız vardı. İhsan, Hamza ve Halit. Onlar da bizim gibi Süryani kökenliydi. Liseden sonra okuma şansları olmamış ve köyde yaşamaya devam etmişlerdi. Rıdvan abimi arayıp köye gideceğimiz günü babamla anneme söylemeyelim. Sürpriz olsun. Seninle Midyat çarşıda buluşalım. Bizim çocukları da arayalım. Gelip bizi Midyat'tan alıp köye götürsünler dedim. Hamza, Halit ve İhsan'ın babalarının arabaları vardı. Daha doğrusu bizim köyde hemen hemen herkesin arabası var. Çocukları arayıp iki gün sonra geleceğimizi söyledik. İhsan, ben sizi alırım dedi. İki gün sonra abim geldi. İhsan'la gündüzden buluşup vakit geçirdikten sonra terminale gidip abimi karşıladık. Annemle babam bizi karşılarında görünce sevinçten deliye döndüler. Birkaç gün dinlendikten sonra tarla işlerinde babama yardım ettik. Sağ olsunlar, arada arkadaşlarımız da gelip yardımcı oluyorlardı. Bir gün tarlada oturup dinlenirken toplanıp kamp gibi bir şeyler yapalım, bir iki gün kafa dinleyelim dedim. Rıdvan abim gülüp, saçmalama oğlum, ne kampı, Midyat lan burası, farkında mısın dedi.
İhsan, niye olmasın? Bu köyde yapmak zorunda değiliz ki. Halit ve Hamza da, oğlum var ya harika olur. Siz başka şehirlere gidebiliyorsunuz. Bizim öyle bir şansımız yok. Bu köye takılıp kaldık. Tek lüksümüz Midyat çarşı dediler. Abim, peki o zaman siz bilirsiniz dedi. Ama gideceğimiz yer hakkında hiçbir fikrimiz yoktu. Kafamı kaldırıp yüzlerine baktım. Aslında benim bir fikrim var. Biliyorsunuz ben tarihi yerleri çok severim. Hani şu iki köy ötede terk edilmiş bir köy var ya, Ortodokslarla Katoliklerin terk ettiği. Hem orada mağaralar falan da var. Orada çadır kurup kalabiliriz. Bir iki gün değişiklik olur. Hem kimse de yok. Halit, kim demiş o köyde kimse yok. Orada on hane yaşıyormuş. Akşam çökmeye yakın orada bulunan büyük asırlık bir çınar varmış. Köyde yaşayanlar bunu bir gelenek haline getirip o çınar ağacının altında toplanır, sohbet ederlermiş. O köyde üç kilise ve bir tane cami var. Hala ibadete açıkmış. Ben gitmedim ama gidenler öyle söylüyorlar. Gerçi çok fazla kimse de gitmiyor. O köy biraz değişikmiş. Mağaralarında olaylar yaşanmış. Kimse gitmez oğlum o köye. Pek tekin yer değilmiş. Zaten bu yüzden terk edilmiş. Hristiyan mı ararsın, Ortodoks mu, Süryani mi, Müslüman mı? Hangi dinden, hangi kavimden insan ararsan varmış orada. Tabi herkes terk etmiş o koca köyü. Beş on tane hane kalmış. Savaş zamanında çok büyük uygarlıklar yurt tutmuş o köyde. Oradaki mağaralarda uğursuz emanetler bırakmışlar. Tılsımlar, büyüler. Hatta iki tane büyücü yaşarmış mağarada. Ruhları zaman zaman dolaşıyormuş. Bir sürü hikayesi, rivayeti var. Sizi korkutmak için söylemiyorum ama gerçekler bu. Bilin istedim. Hamza Halit'in sözünü keserek anlattıklarını destekler nitelikte, o köyün gerçek adını biliyorsunuz ama bir adı daha var. Hayalet Köy. Farkında mısınız? Bizim köylerimize ya da diğer köylere gelen giden hep olur. Misafirler gelir, yabancılar gelir. Ama o köye pek kimse gitmez ve o köydekiler de köyün dışına asla çıkmaz. Sanki bir anlaşma imzalamışlar gibi kimseyle de muhatap olmazlar. Tuhaf tuhaf hareketleri var. Sanki bu dünyadan değillermiş gibi. Ama ne yalan söyleyeyim, çocukluğumdan beri o köyü hep merak etmişimdir. Bence mağaraya yakın bir yerde kamp çadırı kurup orada kalabiliriz.
Halit, sağ olasın, bizi çok iyi korkuttun. Ama bence bu korkuya değer değişik bir macera olur. Zaten beş kişiyiz. Başımıza ne gelebilir ki? Hepimiz birbirimizi kollarız. Yanımıza bizi koruyacak şeyler alırız. Silah, bıçak falan alırız dedim. Kararımızı verdik. O gün perşembeydi ve ertesi gün çarşıdan kamp kurmak için gereken malzemeleri almak için sözleştik. Cuma günü kahvaltıdan sonra Midyat'a gidip gerekenleri aldık. Her şeyimiz hazırdı. Babamda panelvan minibüs vardı. İki günlüğüne istedik. Ne yapacaksınız, nereye gideceksiniz gibi bir sürü soru sorunca anlattık. Oğlum siz deli misiniz? Başka yer mi bulamadınız dedi. Rıdvan abim, ya baba sen de mi o köy hakkında masallar anlatacaksın? Çocuk muyuz biz dedi. İyi evladım, laf dinlemeyeceksiniz belli. Ben baba olarak uyarıyorum. Gönlüm de razı değil ama siz bilirsiniz dedi. Minibüsün anahtarlarını isteksiz bir şekilde verdi. Ertesi sabah erken kalkıp kahvaltımızı yaptık. Eşyaları yükleyip evden ayrıldık. Hamza, Halit ve İhsan'ı da alıp Hayalet Köy'e doğru yola çıktık. Hayalet Köy diyorum çünkü gerçek adını vermek istemiyorum. Mercimek tarlaları arasında keyifli sohbetimizle sürdürdüğümüz yolculuğumuz Hayalet Köy tabelasını görünce son buldu. Tel çitlerle örgülü araziler, tepelik alanlardaki kayalıkların oyukları, kiliseler, cami, taş evler. Hayal ettiğimin ötesindeydi. Bunca yıl Midyat'ta yaşamama rağmen bu tarih kokan köyü nasıl keşfedememiştik ki? O doğal güzellikleri görünce köy hakkında anlatılan olumsuz hikayeler zihnimden uçup gitmişti. Önce köyün içini biraz gezelim, burada yaşayanlarla tanışalım. Sonra tepedeki düzlüğe yakın olan bir mağara önünde çadır kurarız diye planımızı yaptık. Hem aracımızın çıkması için yeterli yol da var, elde eşya taşımak zorunda değildik. Aracımızı köy meydanına yakın bir yere park ettik. Köyün bakkalı açıktı ama içeride kimse yoktu. Hamza seslendi. Hey, kimse yok mu? Lavabo mu, küçük bir oda mı bilmiyorum ama bakkalın içinde bir kapı daha vardı. Ve o kapıdan kısa boylu, saçı bıyığı bembeyaz, zayıf sayılabilecek gri kasketli bir adam çıktı. Hiç konuşmadan yüzümüze ne istiyorsunuz der gibi baktı. Amca biz Dibek köyünden geliyoruz. Mağaraların oradaki düzlükte çadır kurup iki gün kalacağız. Köyün muhtarını nereden buluruz dedim. Eliyle meydanın sol tarafındaki evi işaret etti.
Sağ olasın deyip bakkaldan çıktık. Ama amcanın yüzünde ne bir mimik hareketi vardı ne de değişen bir ifade. Adamın tarif ettiği eve doğru gittik. Hamza kapıyı çaldı. Beklemeye başladık. Kapıyı altmışlı yaşlarda bir kadın açtı ama kadının görüntüsü çok tuhaftı. Bir gözü yoktu. Diğer gözüne perde inmiş gibi gri beyazdı. Ve çok iriydi. Teyze, muhtarla görüşebilir miyiz dedim. Donuk donuk birkaç saniye bekledi ve içeri gitti. İlhan bana dönüp, Vural, biz de Süryaniyiz ama bunlar galiba hiç Türkçe bilmiyor. Belki bakkal da Türkçe bilmiyordu. Adamı dilsiz zannettik dedi. Yarı aralık olan kapı tekrar açıldı. Yaşlı bir adam çıktı. Süryanice, buyurun gençler, kimsiniz dedi. Biz de Süryanice bildiğimiz için, amca biz yukarıdaki düzlükte çadır kurup kalacağız, müsaade var mı dedik. Amca tek tek hepimizin yüzüne baktı. Biz köyümüze yabancı sokmayız. Ama madem gelmişsiniz buraya kadar, kalın. Tek bir şartım var. Köylüyü rahatsız etmeyin. Mağaradakileri de kızdırmayın. Eğer kızdırırsanız bedeli ağır olur dedi. Ve sert bir şekilde kapıyı yüzümüze kapattı. Neye uğradığımızı şaşırdık. İçimizde Süryani olmayan tek kişi İlhan'dı. İlhan, biz de muhtar falan arıyoruz. Acaba onlarda muhtar diye bir şey yok mu? Demek ki onlar da köy lideri olarak bu amcayı kabul etmişler deyip kendi kendine konuşuyordu. Ben dayanamayıp, bak İlhan, biz Süryaniyiz ama Türkçeyi de, Türk kültürünü de, hatta İslamiyet'i de sonradan kabul etmiş bir topluluğuz. Ama bu köydekiler farklı. Hatta buradaki birçok köyde yaşayan Süryaniler farklı. Ortodoks, Katolik, Hristiyan kendi kültürünü yaşatıyorlar. Bizim köydekileri biliyorsun işte, birlikte büyüdük. Tamamen bir Anadolu ailesi, yani senin ailen gibi yaşıyoruz. Bu köydekiler biraz farklı insanlar, hatta anormal insanlar. Yani bunların Süryani olmalarıyla bir ilgisi yok. Sizce de bir terslik yok mu diye sordum. Herkes benimle hemen hemen aynı fikirdeydi. Rıdvan abim, ya o bakkalın bakışları neydi öyle? O donuk bakışlar, ifadesiz surat. Bu adam beni çok korkuttu. Hele kapısını çaldığımız adamın karısı. O da çok tuhaftı. Halit, sadece insanları mı? Buranın atmosferi çok farklı. Hani böyle rüya görürüz ya, zaman algımızı yitiririz. Şu an kendimi öyle hissediyorum. Gerçekten tuhaf bir yerde de. Biraz köyü gezdik. O iki kiliseye girdik, sonra camiye, ama hepsinin içi boştu. Hatta etrafı da boştu.
Sokakta oynayan çocuk bile yoktu. Birkaç tane terk edilmiş ev vardı. Kimilerinin kapıları kilitliydi, kimileri açıktı. O evlerden birine girdik. Her yer gayet düzenliydi. Evlerin dışı eski olsa da içeriler bakımlıydı. Köyü biraz gezdikten sonra arabamızı park ettiğimiz yerden alıp tepedeki mağaranın oraya doğru çıktık. Kendimize güzel bir yer seçtik. Bir mağaranın önüne çadırımızı kurmaya karar verdik. Hem rüzgar almayacak bir yerde hem de kendimizi güvende hissedeceğimiz bir yer. Zaten toplam iki çadırımız vardı. İkisini de kurduk. Biraz çalı çırpı topladık, biraz da odun. Yanımızda getirdiğimiz baltayla bodur olan meşe ağaçlarının dallarından ateşin ağır yanması için yaş odun kestik. Çadırlarımızı kurduktan sonra ateşimizi yaktık. Yanımızda getirdiğimiz etlerle mangal yaptık, çay demledik. Ortam o kadar güzeldi ki karanlık da yavaş yavaş çöküyordu. Bulunduğumuz köyün meydanı o tepeden rahatlıkla görünüyordu. Gelen giden her şeyi görebiliyorduk. Can sıkıcı olan tek şey gelmeden önce telefonlarımız çekiyordu. Ama köy tabelasını gördüğümüz yerden sonra telefonlarımız çekmedi ve hala da çekmiyordu. Sanki köyde sinyal kesici bir cihaz varmış gibiydi. Bizim için çok sorun değildi ama abimin üniversitede tanıştığı kız arkadaşı vardı. İletişimin kesilmesini istemiyordu. Bu yüzden canı sıkkındı. Yaktığımız ateşin başında çaylarımızı içerken muhabbet o kadar güzeldi ki zamanın nasıl geçtiğini anlayamamıştık. Saat bir otuz olmuştu. Uykumuz da yoktu. Oradan buradan konu açılmışken Halit'in daha çok bilgisi olduğu için mağara hakkında bir şey bilip bilmediğini sorduk. Halit, çok emin değilim ama amcamın bir arkadaşı bu köye gelmek istemiş. Burada gömü olduğunu söylemiş. Yani mağaranın içinde saklanan bir hazine olduğunu biliyormuş. Amcama birkaç kez teklif etse de amcam bu köyün geçmişini bildiği için pek yanaşmamış. O da başka biriyle gelmiş. Eski Hristiyan Süryanilerin çoğu bu mağaralarda yaşarmış. Hatta zamanında zengin olan tüccarlar bile bu mağaralarda konaklamışlar. Savaş zamanında da zengin olanlar değerli eşyalarını, hazinelerini hep bu mağaralarda saklamışlar. Amcamın arkadaşı da bu konuda epey bir araştırma yapmış. Ama hesaba katmadığı bir şey varmış ki bu Hristiyan Süryaniler bıraktıkları emanetlerin başında da koruyucu cinler bırakmış.
Kimileri geri dönüp değerli eşyalarını alsa da geri dönemeyenlerin değerli hazineleri hala buradaymış. Aslında muhtar diye evine gittiğimiz adam bizi uyarmıştı ya, onları rahatsız etmeyin diye. Koruyucu cinlerden bahsetmişti. Belki de bizim gömü için gittiğimizi falan zannetmişlerdi. Bu yüzden bizi uyardı, onları rahatsız etmeyelim diye. Peki Halit, amcanın arkadaşına ne oldu dedim. Sorma Vural. Amcamın arkadaşı bir hata yaptı. Başka biriyle bu mağaralardan birine gelmiş ama hangisi olduğunu bilmiyorum. Sadece bu köye, bu mağaralardan birine geldiğini biliyorum. Önce keşif için gelip bir gece kalmışlar. Sonra ellerinde kazma kürekle tekrar gelmişler. Bildiğim kadarıyla keçi derisinden bir harita varmış ellerinde. O harita doğrultusunda girmişler mağaraya. Amcamın arkadaşı mağarada kaybolmuş. Yanında getirdiği adam amcamın arkadaşını ararken çığlıklar duymuş. Tuhaf varlıklar görmüş. Mağaranın dışına atmış kendini. Koşarak köy meydanına gitmiş ama kimse yardım etmemiş. Adam tekrar mağaranın olduğu yere gitmiş. Amcamın arkadaşını mağaranın önünde yaralı ve şoka girmiş vaziyette bulmuş. Alıp bizim köye getirmiş. İlmi kuvvetli bir hocaya göstermişler. Hoca, bu adam sahipli bir mağaraya girmiş. Koruyucu cinler ona gerçek yüzleriyle görünmüş. Hem fiziksel olarak hem ruhsal olarak adam ciddi zararlar görmüş. Aklını yitirmiş ve bir daha düzelememiş. Biz o amcamın arkadaşını hiç görmedik. Şu an başka bir köyde yaşıyormuş. Onunla işbirliği yapan diğer adam da kendi köyüne gitmiş. Halit bize bunları anlatırken tüylerimizi ürpertmişti. Ve inanır mısınız, tam o anda arkamızdaki mağaradan rüzgar uğultusuna benzeyen bir ses gelmişti. Korkuyu iliklerimize kadar hissettik. Hamza'nın yüzü mağaraya dönük olduğu için oraya dikkatlice bakıyordu. Oğlum ne var orada dedim. Kırmızı ışık dedi. Ne ışığı lan dedim. Bilmiyorum. Bir çift gözü andıran kırmızı ışıklar gördüm. Hayda, bu neydi şimdi? İhsan bize kızarak, onların adını niye anıyorsunuz ki gece gece? Rıdvan abim, tamam gençler sakin olun, göz yanılmasıdır belki. Aşağıdan bir ışık vurmuştur falan dedi. Ortamı yumuşatmaya çalışıyordu. Hamza da kızarak, Rıdvan ben ne gördüğümü biliyorum dedi.
Neyse artık yatalım dedim. Bu muhabbet iyice germişti bizi. Ateşi söndürmeden çadırlara girip yattık. Halit, Hamza ve İhsan aynı çadırda. Ben ve abim de bir çadırda yattık. Abime, abi biz buraya gelmekle hata mı ettik dedim. Bilmiyorum oğlum da eğer gerçekten bu rivayetler doğruysa biz mağaradakileri rahatsız edecek bir şey yapmadık ki dedi. Abime, farkında mısın abi, saatlerdir onlar hakkında konuşuyoruz. Adlarını anmak bile onları rahatsız eder dedim. Tamam tamam neyse yat uyu, bunları düşünme dedi. Belli ki abim de çok korkmuştu. Beni uyku tutmuyordu bir türlü. O kadar gergindim ki aradan bir iki saat geçmişti sanırım. Abim çoktan uyumuştu. O anda bir bağırma sesi geldi. Hemen çadırdan çıkıp dışarı doğru baktım. Hamza dışarıdaydı. Deli gibi bağırıyordu. Hemen yanına koştum. Hamza ne oldu dedim. İhsan, İhsan'ı aldılar dedi. Kim kim aldı Hamza? Doğru dürüst anlatsana şunu dedim. Arkadan abim ve Halit de geldiler. Hamza, İlhan da uyanmıştı, ben de. Tuvaletimizi yapmaya dışarı çıktık. Ben çadırın arkasında yapıyordum. O da biraz ötede yapıyordu. Tam pantolonumu çekerken uzun boylu, belki üç metre boylarında, gözleri kıpkırmızı bir varlığın İhsan'ı alıp sürüklediğini gördüm. Hamza kekeleyerek konuşuyordu. Nereye götürdü dedik. Mağarayı işaret etti. Dizlerinin üstüne çöktü. Hamza o kadar korkmuştu ki resmen şoka girmişti. Titriyordu. Ben Hamza'yı sakinleştirmeye çalışırken abim ve Halit de fenerlerini alıp mağaranın kapısına doğru girdiler. İçeri ışık tuttular ama bir şey göremiyorlardı. Geri geldiklerinde daha fazla giremedik. Başımıza ne geleceğini bilmiyoruz çünkü dediler. Ne yapacağımızı bilemez haldeydik. Gün aydınlanmasına nereden baksanız iki saat vardı. Yapacak tek şey köy meydanına inip her kapıyı çalıp yardım istemekti. Ben ve Hamza orada bekledik. Abimle Halit köy meydanına doğru indiler. Uzun süre bekledik. Hamza hala şoktaydı. Nihayet geldiler. Yanlarında bir adam vardı. Kim bu adam dedim. Bu Süryani bir papaz dedi. Nasıl ikna ettin dedim. Boş ver dedi. Papaz elindeki siyah deri çantadan bir kitap, bir haç ve bir şey daha çıkardı. Ama ne olduğunu anlayamadım. Mağaranın girişinde durdu. Yüksek sesle bir şeyler okudu.
Kitabın sayfalarını hızlıca çevirip hızlıca okuyordu. Sesi o kadar gür ve toktu ki papaz yavaş yavaş mağaranın içine girdi. Biz de peşinden girmek istedik ama sol eliyle dur işareti yaptı. Biz de mağaranın önünde bekledik. Yaklaşık yirmi dakika kadar papaz oradan çıkmadı. Ama sesi giderek kaybolmuştu. Sanırım mağaranın derinliklerine girmişti. Hamza biraz daha rahatlamıştı. Biz de onu konuşturup ne olduğunu tam olarak anlamak istedik. Daha önce anlattıklarının aynısını anlattı. Gördüğü şeyin üç metrelik siyah bir karartıdan ibaret olduğunu söyledi. Simsiyah bir gölgeydi. Önce bana doğru baktı ve arkası dönük olan İhsan'ı yakalayıp sürükledi. Mağaraya götürdü dedi. Hamza bunları anlatırken o anları tekrar yaşıyormuş gibiydi. Biz bunları konuşurken mağaranın içinden sesler gelmeye başladı. Bu papazın sesiydi. Yine yüksek sesle bir şeyler okuyor ve sesi giderek daha da yakından geliyordu. Tam mağaranın ağzına geldiğinde kolunda İlhan'ı gördük. İlhan'ın kollarında resmen tırnak izleri vardı. Her yeri kanamıştı. Bacakları soyulmuştu. Konuşacak halde değildi. O kadar kötüydü ki papazla Süryanice iletişim kurduk. Biz onları rahatsız edecek bir şey yapmadık. Neden İlhan'ı alıp götürdüler diye sorduk. Papaz cevaben, hepiniz Süryani kökenlisiniz. Yani hepinizde Hristiyanlık var. Ama İlhan tamamen Müslüman. Tuvaletini yapmadan önce sanırım dua falan okumuş. Koruyucular bundan rahatsızlık duymuş. Onu mağaraya sürükleyip işkence etmişler dedi. Peki sen bunları nereden biliyorsun? İlhan'ı buraya sağ salim nasıl getirdin dedim. Müslüman hüddamların cinlere hükmettiğini duymuş muydunuz? Biz papazlar da Hristiyan cinlere, özellikle koruyucu cinlerle iletişim kurup onları yönlendirebiliriz dedi. Onların elinden İlhan'ı alıp getirdim. Sizce bu tesadüf mü dedi. Hiçbirimizde cevap verecek derman yoktu. Burada daha fazla kalamazsınız. Ben gidiyorum. Siz de sabahın ilk ışıklarıyla burayı hemen terk edin. Ve bir daha mümkünse bu köye gelmeyin dedi. Aslında merak ettiğimiz o kadar çok şey vardı ki, muhtar diye kapısını çaldığımız o adam, bize kapıyı açan o kadın, donuk suratlı bakkal, bunların hepsini merak ediyorduk.
Papaza merak ettiğimiz şeyleri ardı sıra sorduk. Papaz baktı ki sizden kurtuluş yok dedi. Oturdu ve anlatmaya başladı. Bakın çocuklar, bu köy savaş zamanından kalma bir köy. Hristiyanlar, Süryaniler burayı terk etti. Ama köyü terk etmeden önce öyle büyük bir hata yaptılar ki, bu köyde yaşayan iki büyücü vardı. Hatta bu büyücüler aslında köylüye savaş zamanında yardım edip onları korudular. Fakat savaş bittikten sonra köylü bu büyücüleri köylerinde barındırmak istemedi. Tabii bunlara kinlenen büyücüler de köyü lanetleyip her türlü uğursuzluğu köye musallat ettiler. Köylüler de büyücüleri cezalandırmak için onları yaktı. Ama lanetten kurtulamadılar. Büyücülerin ruhları sürekli bunları rahatsız etti. Tabii köylü de buraları yavaş yavaş terk etti. Başka ülkelere, başka şehirlere gidenler oldu. Kalanlar ise o iki büyücünün ruhlarının esiri olarak kaldılar. Yani o gördükleriniz, bugün konuşmaya çalıştıklarınız normal insanlar değildi. O yüzden size tavsiyem buradan gidin. Çocuklar, burası size göre bir yer değil. Benim atalarım burada yaşamış. Ben bu yüzden terk edemiyorum. Papaz olduğum için de kendimi koruyabiliyorum. Atalarımın ve ailemin hatıraları var. Ömrümün sonuna kadar bu köyde yaşayacağım. Zaten çok ömrüm olduğunu da söyleyemem. Artık çok yaşlandım. Sakın bir daha bu köye girmeyin. Papaz bunları konuşurken artık şafak sökmüştü. Gün ağarmıştı. Çadırlarımızı toplayıp kendi köyümüze döndük. İlhan yaşadığı şoktan çıkmıştı. Fakat yaraları uzun bir süre iyileşmedi. Ailesine köpek saldırısına uğradığını söyledik. Hepimiz ağız birliği yapmıştık. Yaşadığımız bu olay aramızda sır olarak kaldı. Bir daha o köyün adını ne andık ne de yakınından geçtik. Şimdi hepimiz iyiyiz. Aradan çok uzun bir süre geçti. İnanır mısınız? Bazen bir araya geldiğimizde yaşadığımız bu olayı aramızda konuşurken hala tüylerimiz ürperir. Beynimizde öyle iz bırakmış ki unutmak asla mümkün değil. Bu kadar hasarla kurtulduğumuza her seferinde şükrediyoruz.
Hikayemiz bu kadar arkadaşlar. Sizlerin de paylaşmamızı istediğiniz hikayeleriniz varsa yorumlar kısmından bize ulaşabilirsiniz. Teşekkürler.